Değil mi? Doğal bir tünel bence.
Özellikle okullar açıldığında arkadaşlar göreceksiniz. Burası tamamen trafik açısından çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bizim Üsküdar Belediye, Üsküdar ilçemizin trafik yoğunluğu açısından en önemli ve en yoğun bölgesi buralar. Çünkü Boğaz trafiği anında bizim bu bölgeyi etkiliyor. etkiliyor. Beykoz'dan, işte Üsküdar'ımızın Boğaz bölgesi dediğimiz mahallelerden gelen araçların tamamı bu aksı kullanmak durumunda. Ve Üsküdar'a gelecek olan vatandaşlarımız ne yazık ki Boğaz trafiğini aşarak gelmek durumunda. Bir takım otobüs hizmetleri tabii ki aksıyor. E şimdi e, bu çalışmanın bugünlerde artık sonuna geldik. Şu anda burası gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, gerekse İstanbul Valiliğimiz ve Üsküdar Belediyesi olarak vardığımız mutabakat gereği gördüğünüz gibi yeniden bin dokuz yüz seksen öncesi gibi ulaşıma açılıyor. Biz şu anda işte çizgilerini çizdik, yaya yolunu ayarlamış olduk. İnşallah artık tamamen ulaşıma hazır. Bugün Perşembe, zannediyorum birkaç güne kadar ufak tefek bir iki bürokratik işlemlerimiz var. Yani yoksa e, ulaşım koordinasyonundan karar çıktı. Efendim ulaşıma açılacağına dair e, gerek Büyükşehir Belediye'miz gerekse valiliğimiz nezdinde e, olumlu kararı aldık. E, şimdi ilk etapta onu da özellikle ifade etmek isterim arkadaşlar. Küçük araçlarla ilgili bir e, trafiğe açılma söz konusu. Küçük araçlarla hem Üsküdar'dan Beykoz tarafına bir sayım yapacağız. Günlük ortalamayı alacağız. Hem Üsküdar'dan şey Beykoz tarafından Üsküdar'a gidişle ilgili bir ölçüm yapacağız. Bu küçük araçların buradan geçişiyle ilgili Boğaz trafiğine bunun olumlu yansıması nedir? Onunla birlikte ölçtüğümüzde ortaya çıkan tabloya göre büyük araçlara da açma durumumuz söz konusu. Büyük araçlara açarken e, bir dezavantajımız var. Onu da paylaşayım. Özellikle bizi izleyenler var şu anda Boğaz bölgesindeki e, vatandaşlarımız için. Şimdi bu tünelin girişinde Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü dediğimiz yerde bir otobüs durağımız var. Bir de e, hemen az yukarıda köprüye ve metroya gidecek yolcuların indiği e, Sabancı Lisesi'nin hemen yukarısında bir durağımız daha var. İki tane otobüs durağımız var. Şimdi eğer otobüslerimiz direkt buradan Üsküdar'a gidecek olursa Boğaz'a, köprüye, metroya gidecek olan yolcuların Olgunlaşma Enstitüsü'ndeki duraktan inmesi lazım. Biraz yürüme mesafeleri e, artıyor. E, işte burada bir e, hani e, ne deniyor ona? E, artısı eksisi nedir onu göreceğiz. Ona göre yine vatandaşlarımızın taleplerine göre büyük araçlara açma durumu da olabilir. Ya da e, küçük araçlara açtığımız için trafik rahatladı, sıkıntı yok. Büyük araçlar yine yukarıdan, yukarıdaki tünelden dönsün e, kanaati, kamuoyumuz böyle derse yine büyük araçlar yukarıdan, küçükleri buradan çalışacaktır.
Geçeyim mi?
Burası, evet arkadaşlar, burası toplamda altı yüz elli metre bir yolu trafiğe açıyoruz biz şu anda.
Kaç dakikada geçilecek?
altı yüz elli metre bu sarayın girişiyle çıkışı arasında. Bunun yüz elli metreye yakını e, tünel girişi zaten. Tünelin uzunluğu yüz elli metre. Görünüşte altı yüz elli metre ama bunun e, fonksiyonelliği, yani e, elde edeceğimiz e, fayda yani kaç tane altı yüz elli metre yapar. Çok önemli bir e, yani trafik tıkanıklığını aşmış olacağız. Burası tek şerit, evet arkadaşlar. Buradaki sistemimiz şöyle olacak. Ee, sabah sıfır altı ile on altı arası muhtemelen öğleden sonra Üsküdar'a gidiş yönüne açık olacak burası. on altı ile sıfır altı arası, yani gece sabaha kadar da Üsküdar'dan Beykoz istikametine açık olacak. Yani trafiğin yoğunluğuna göre e, buradaki yönü değiştireceğiz.
Acele.
E, muhtemelen bugün ya da yarın o da kaldırılıyor. Hı hı. Dediğim gibi hafta başı açılacaktır.
Hı hı.
E, de, bürokratik bir takım işlemler var. Yani U K M kararından sonra yazının vilayetten e, askeriye ulaşması noktasında problem yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yolu düzenledik zaten.
Araçlar askeri bölgenin içinden mi geçip çıkacak?
E, her iki taraf zaten muhafazalı, askeri bölgenin içinden direkt karşıya geçecek. Evet.
Hı hı. E, Girişte saray, saraydan olacak galiba, değil mi?
E, biraz önce gördüğümüz o alandan girecek.
Hı hı.
Tünelden, bu askerin çıkışından Üsküdar tarafına ulaşmış olacağız.
Peki.
Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Tamam. Engeller aşılmıştır. Engel de aslında yok diyebiliriz. Ee, bu sarayın kültürel amaçlı kullanımına engel olur düşüncesiyle bugüne kadar kapalıydı.
Hı.
Ama gördüğümüz e, ihtiyaç dolayısıyla açılmasının doğru olduğu kanaatindeyiz. Üsküdar'ımıza, Beykoz'umuza, İstanbul'umuza hayırlı olsun.